Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم. Değerli kardeşlerim, on bir ayın sultanı olan mübarek Ramazan-ı Şerif ayında biz Müslümanlar, biz müminler zamanımızı en iyi şekilde değerlendirmek zorundayız ve bu bilinçle hareket etmek zorundayız. Ömür su gibi akıp gidiyor. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizleri bu dünyaya imtihan için göndermiştir. Bu gerçeği şu ayeti celilede bizlere açıkça buyuruyor. Estaizu billah. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Sadakallahul azim. Ben insanları ve cinleri bana kulluk etsinler, bana ibadet etsinler diye yarattım. Kul dünyada Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarına muhataptır. Bizi yaradan, yaşatan, bize sayısız nimetler bahşeden Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bizden ne istiyorsa bu istekleri ömrümüzde hayatımıza tatbik etmek zorundayız. Yaşamak zorundayız. Okuduğum ayet-i celilede Yüce Rabbimiz ibadet ifadesini buyuruyor. Demek ki bu dünyada asli görevlerimizden birisi de nedir? İbadettir. İbadetin kelime manasına bakacak olursak, ibadet itaattir. Az önce de ifade ettik. Cenab-ı Allah'a boyun eğme. Çünkü biz kullar Cenab-ı Allah'ın huzurunda aciziz. Aciziz. Zayıfız. Ki Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bu gerçeği şu ayeti celilede buyuruyor. Estaizu billah. Hulikal insanu zayıfe. İnsanoğlu zayıf yaratılmıştır. Bizim duymamızın, görmemizin, konuşmamızın, düşünmemizin bir sınırı vardır. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bir ayeti celilede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la temşi fil ardı meraha. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. İnneke len tahrikal arda. Çünkü sen yeri yaramazsın. Ve len tebluğal cibale tula. Boyca dağlara da ulaşamazsın. Yani bizim acizliğimizi Cenab-ı Allah Celle Celaluhu, bizim zayıflığımızı Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bu ayeti celilelerde bize bir kez daha buyuruyor. Onun için ibadet itaattır, boyun eğmektir, Cenab-ı Hakk'a teslimiyettir. Çünkü Müslüman teslim olmuştur. Neye teslim olmuştur? Cenab-ı Allah'a teslimdir. Kabul etmiştir. Kelime-i şehadette ki buyurun hep beraber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir.
Bu kelime-i tayyibeyi söyleyerek İslam dairesine girmişiz elhamdülillah. Ve Allah'ım sen ne buyurduysan başım gözüm üstüne. Ben hayatım boyunca sen, senin bu buyruklarından asla dışarı çıkmayacağım. Allah'ım hayatım boyunca sana asi olmayacağım. Hayatım boyunca şikayetçi olmayacağım. Çünkü ben biliyorum ki bu dünya imtihan dünyasıdır. Ben bir şekilde bir şeyle imtihan oluyorum. Allah'ım kabulüm, tedbirimi alacağım. Allah'ım takdir senin. İbadet kelimesinin bir manası da bu. Tabi kul namazıyla, orucuyla, zekatıyla, hayru hasenatıyla kulluğunun gereklerini yerine getirmek zorundadır. Değerli kardeşlerim, sohbetimin başında okumuş olduğum ayeti celilede Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Peygamberimiz Efendimiz aleyhissalatu vesselamın hayatına baktığımızda özellikle ibadet hayatı Peygamber Efendimizin bambaşka idi. Kıldığı namazlar uzundu. Yapmış olduğu secdeler uzundu. Tabi burada amaç nedir? Amaç biz ümmetine yine örnek olmaktır. Amaç nedir? Burada yine biz ümmetini uyarmaktır, ikaz etmektir. Bu bağlamda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Muaz bin Cebel'e, ki Muaz bin Cebel genç yaşta Müslüman olmuştur. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın rahle-i tedrisatından geçmiştir. Peygamber Efendimiz bu sahabiye Allah'ın kulları üzerindeki hakkını ve kulların Allah üzerindeki hakkını biliyor musun diye sordu.
Muaz bin Cebel, Allah ve Resulü daha iyi bilir diye cevap verdi. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulları üzerindeki hakkı yalnızca ona ibadet etmeleri ve ona hiçbir şey ortak koşmamalarıdır. Kulların Allah üzerindeki hakkı ise kendisine ortak koşmayan kimselere azap etmemesidir. Demek ki burada kul ibadetlerini yerine getirdiği zaman kurtuluşa ermiş oluyor. Tabi ibadet hayatı önce kulun kendisiyle başlar ve bu aile ile peşinde toplum ile devam eder. Burada aile içerisindeki ibadet hayatı da öneme haizdir değerli kardeşlerim. Çünkü biz aile reisi olarak ailemizden her konuda sorumluyuz. Bu ibadet hayatı konusunda da sorumluyuz. Yani çünkü ailemiz bize bir emanettir. Eşimiz emanettir. Çocuklarımız bize emanettir. Onlardan sorumluyuz. Namazımızı kılacağız. Ailemize de bu namaz sevgisini aşılayacağız. Namaz kılacağız. Çocuklarımızın da namaz kılmalarını temin edeceğiz. Yani çocuklarımız namaz kılacak. Niye? Bakınız Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Hepiniz çobansınız, hepiniz güttüğünüz sürüden sorumlusunuz. Bu hadis-i şerif bizim için çok mükemmel bir örnektir. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine baktığımız zaman da bunu çok açık bir şekilde görüyoruz. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bir ayeti celilede şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhan nasu vel hicara ila ahiril ayet. Ey iman edenler!
Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Rabbim cümlemizi cehennem ateşinden muhafaza eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, ailedeki ibadet hayatında az önce de ifade ettim. Çocuklarımıza da görevler düşüyor. Çocuklarımız da ibadet hayatını şekillendirmeleri lazım. Bu konuda tabii ki biz büyükleri örnek almak zorundalar. Çocuklarımızı da ihmal etmeyeceğiz. Ramazan ayını fırsat bileceğiz. Bu ayda sevgi ve şefkat duyguları içerisinde onları namaza ve oruca ne yapacağız? Alıştıracağız. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Çocuk yedi yaşına girince namaz kılmasını söyleyiniz. Bakınız, ashabın hayatına baktığımız zaman mesela Ramazan ayında ashab çocuklarını oruca alıştırırken ödüllendirme yoluna gitmiştir. İşte ne bileyim şeker ikram etmiştir, başka bir şey ikram etmiştir. Biz de çocuklarımıza özellikle oruç ibadetini öğretirken işte oğlum, kızım, işte bugün oruç tutarsan, bugün oruç tutarsan işte sana şu hediyeyi alacağım. Sana iftarlık olarak işte şu hediyeyi alacağım tarzında ödüllendirme yoluyla çocuklarımıza özellikle bu Ramazan-ı Şerif ayında oruç ibadetini öğretmemiz lazım. Değerli kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş günleri olan on bir ayın sultanı, Kur'an ayı, şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında ibadet hayatımızı bir kez daha gözden geçirelim. İbadet hayatımıza daha bir fazla önem verelim ve sohbetimizi Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın şu hadisi şerifiyle bitirelim. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek için bana yardım eyle. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.